Bu yolculuk sıradan bir gevşeme çalışması değil. Bu binlerce yıldır insanlığın bildiği ama çoğu kez unuttuğu kadim bir sırrın kapısını aralayacak bir arınma ritüeli. Bu süreç herkes için değildir. Çünkü bu yüzeyde kalabileceğin bir yolculuk değil güzel can. Eğer derinlere inmeye hazırsan, eğer kalbinin karanlık köşelerine ışık taşımaya cesaretin varsa, işte o zaman bu çalışma senin için çok büyük bir dönüşüm olacak. Bir önceki videoda sizlere bu konuyla ilgili bilgiler aktarmıştım ve yorum kısmına bununla ilgili bir çalışma istiyorsanız yazın demiştim. Ve evet, sizlerden gelen talep doğrultusunda bu çalışmayı sizlerle paylaşmaya niyet ettim. Bu çalışmayı her duş aldığınızda tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Ama en azından bir hafta boyunca her duşunuzda kullanırsanız hayatınızdaki muhteşem dönüşümü göreceksiniz. Çünkü bununla birlikte hem tüm çakralarınızı şifalandırmış olacaksınız, hem de yüreğinizin derinliklerindeki o karanlık bulutların hepsini dağıtmış olacaksınız. En azından birkaç gün veya sadece 3 gün boyunca bu pratiğe kendinizi açmanız bile yeterli olacak. Her gün biraz daha arınacak, biraz daha hafifleyecek, biraz daha ışığınızı hatırlayacaksınız. Su sadece bedeninizi temizleyen bir madde değil. Su yaşamın taşıyıcısı. O hatıraları saklar, duyguları taşır, yaraları şifalandırır. Ve şimdi onun en saf haliyle size dokunuşuyla yeniden doğuşunuza tanıklık edebilirsiniz. Bu meditasyon boyunca suyun her damlası yalnızca bedeninize değil, ruhunuzun en derin katmanlarına dokunacak. Taşıdığınız acılar, sakladığınız yaralar, hatırlamak istemediğiniz anılar, belki çocukluktan, belki geçmiş yaşamlardan, belki de atalarınızdan size kadar ulaşmış bütün izler. İşte şimdi bu kutsal suyun akışıyla çözülmeye başlayacak. Çalışmamıza başlamadan önce sokak hayvanlarına vereceğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Bulunduğunuz bölgede sokak hayvanı yoksa mama kumbarasının linki yine her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmında mevcut. Ayrıca onlarca o çok yüksek ücretli eğitimlerin tamamını bulabileceğiniz Yakut Eğitim Paketi'ne katıl üyeliği yapabilirsiniz. Tüm eğitimler tek paket altında sizler için derlenmiştir. Ancak yılbaşından sonra bu paketi kapatacağım. O yüzden şimdiden bu pakete katıl üyeliği yapıp tüm eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Ve üstelik sadece 2 kahve ücretiyle bu pakete dahil olabiliyorsunuz canlar. Sadece bir biyoenerji eğitiminin ücretini düşünecek olursanız 2 kahve ücretiyle biyoenerji gibi 10-15 tane eğitimden Tek paket altında faydalanma imkanınız bulunmakta. Evet, daha fazla sözü uzatmamak adına çalışmamıza geçmek istiyorum. Bu çalışma için her ne kadar herhangi bir özel hazırlık yapmanıza gerek yok desem de duş alacağınız ortamda kendinize bir ritüel gibi bunu uygulayabilirsiniz. Güzel kokular, tütsüler kullanabilirsiniz. Ancak sadece duş alıyor olmanız bile yeterli. Benim sesim eşliğinde duşun altında meditasyonu tamamlamanız ve bunu birkaç defa, hiç olmazsa en azından 3 defa uygulamanız hayatınızda çok büyük dönüşümler yaratacaktır. İster duşunuzu tamamladıktan sonra çıkmadan önce yapın, isterseniz ilk duşa girdiğiniz anda yapın. Bu herhangi bir fark yaratmamaktadır. Şimdi sizi tutan tüm korkularınızı adeta bir torbayı kenara bırakır gibi bırakın. Zihninizdeki bütün şüpheleri serbest bırakın ve kendinizi suyun şefkatli kollarına teslim edin. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Bu yolculuk en saf özünüze, en aydınlık halinize doğru bir dönüş yolculuğu olacak sizin için. Derin bir nefes alın ve bırakırken dönüş yolculuğunuzda olduğunuzu kendinize hatırlatın. Özünüze dönüş yolculuğu bu. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Gözlerinizi kapatın. Derin ve yavaş bir nefes daha alın. Ve verirken tüm bedeninizi gevşetin. Başınızın üzerinden akan suyu hissedin. Her bir damlasını hissedin. Her damla sadece teninize dokunmuyor. Her damla hücrelerinize, kalbinize, ruhunuzun derinliklerine işliyor. Her damlanın teninize dokunuşunda sizinle birlikte bugüne kadar gelmiş olan bütün geçmişiniz yıkanacak. Şimdi izin ver. Su hem kendi hayatından taşıdığın yükleri hem de atalarının sana bıraktığı acıları çözsün. Başının üzerinden akan bu sular, bedeninde gizlenmiş bütün karanlık hafızalar ışığa kavuşsun.
Su başının tepesinden adeta bedenine doğru giriyor. Zihninde biriken yorgunluk, geçmişin düşünceleri, sana ait olmayan inançlar ve dayatmalar bu suyun gücüyle birlikte eriyor ve yok oluyor. Onların zihninin içinde eriyişini, eriyip suyla birlikte akıp bedeninden çıktığını gör. Atalarının acılarıyla, toplumun ağırlıklarıyla kirlenmiş tüm düşünceler, tüm o kara bulutlar şu anda zihninin içerisinde, tam başının üzerinden giren bu suyla birlikte çözülüyor. Bu suyun adeta mor bir ışık olduğunu gör. Ve bu suyla birlikte taç çakranın ilahi katmanlara doğru bağlandığını hisset. Bütün sınırların ötesinde ve sen şu anda saf ışığı yeniden hatırlıyorsun. Ve şimdi derin bir nefes al ve nefesini verirken ben özgürüm de. Şimdi su alın bölgene dokunuyor. Unutmak istediğin, seni yaralayan anılar var burada. Kapatmaya çalıştığın travmaların hepsi adeta kocaman kara bir bulut gibi gözünün önünde çözülüyor. O bulutlar su ile birlikte adeta bir katran gibi bedeninden akıp gidiyor. Ve sen artık daha net görüyor, daha berrak görüyor ve her yerin aydınlandığını fark ediyorsun. Sezgilerin artık çok daha güçlü bir hale geliyor. Artık geçmişin o kara bulutları ve gölgeleri değil, ışığın sana yol gösteriyor. Derin bir nefes al ve verirken ben görüyorum de. Şimdi başından akan bu su ve su damlacıkları boğazına kadar ulaştı. Bastırdığın çığlıklar, yutkunup içine attığın o sözler, ifade edemediğin acılar teker teker çözülüyor.
Boğazında zincir gibi duran o tüm düğümlerin teker teker açıldığını, tependen akan bu suyun damlacıkları adeta bir anahtar ve o zinciri teker teker düğümlerinden açıyor, eritiyor. Ve bu su hepsini adeta bir sel gibi taşıyor ve bedeninden uzaklaştırıyor. Artık sesin çok daha saf, çok daha net ve artık hem dünyaya hem kendine hakikatini söyleyebiliyorsun. Sözlerinin hiçbiri boğazında düğümlenmiyor. Çözümlenmiş gibi akıyor ve gidiyor. Hakikati artık söyleyebiliyorsun. İzin ver kendine. Suyun boğazındaki düğümleri eritmesine izin ver. O zincirleri kırmasına, ifade edemediğin her ne varsa bugüne kadar hepsinin erimesine, çözülmesine ve bedeninden suyla birlikte akıp gitmesine izin ver. Derin bir nefes al ve verirken ben özgürce konuşuyorum de. Şimdi başından akan bu su ve su damlacıkları kalbine dokunmaya başladı. Ve kalbinin en derin odalarında gizlenmiş yaraları buluyor. Su kalbindeki o gizlediğin yaraları adeta eritiyor ve çözüyor. Kaybettiklerin, ihanetler, kırgınlıklar, sevgisizlikten doğmuş bütün yaralar, kalbinde sana yük olan her ne varsa adeta bir katranmışçasına suyla birlikte arınıyor, eriyor ve bedeninden akıp gidiyor.
Tüm su damlacıkları kalbinin etrafındaki o sert kabukları parça parça alıyor ve bedeninden atıyor. Kalbinin içerisinde sadece ışıldayan saf bir ışık kalıyor. Yeşil bir ışık göreceksin kalbinin içinde. Pırıl pırıl. Hiçbir karanlık kalmayacak. Tüm kalbin açılıyor. Sevgiyle yeniden çiçek yaprakları gibi büyüyor. Kalbinin ışıldamasına, suyla birlikte arınmasına ve şifalanmasına izin ver. Derin bir nefes al ve nefesini verirken ben seviyorum, ben seviliyorum de. Şimdi bu akan su kalbinden karnına doğru ulaşıyor. Midene oturan korkular, hazmedemediğin durumlar, başarına engel olan utançlar, hastalık gibi saklanan bastırılmış öfkeler, kıtlık bilinci, babana duyduğun kızgınlık, midene adeta bir taş gibi oturmuş ve hazmedemediğin o olay her neyse, başından akan bu suyun enerjisiyle arınıyor, çözülüyor, eriyor, bedeninden akıp gidiyor. Ve şu anda karnında saf altın renkli bir ışığa dönüştü her şey. Pırıl pırıl karın bölgende saf altın rengi bir ışık pırıl pırıl parlıyor. Karın çakran güçle ve cesaretle parlamaya başladı. Artık korkuların değil, öz ışığın seni yönetiyor. Suyun bedenini arındırırken karın bölgende altın renkli pırıl pırıl bir enerjiyi görünceye kadar, herhangi bir karaltı, herhangi bir bulanıklık görmeyinceye kadar, oranın sadece altın ışıkla parladığını görünceye kadar suyun karın bölgeni şifalandırmasına, arındırmasına izin ver.
Seni öz ışığının yönetmesine izin ver. Derin bir nefes al ve verirken ben güçlüyüm de. Ve şimdi karnından aşağıya doğru inen su damlacıkları alt karnına, sakral çakrana kadar geldi. Geçmiş ilişkilerinden kalan izler, bedenine kazınmış utanç, suçluluk, değersizlik duyguların suyla birlikte çözülüyor. Kendini değersiz hissettiğin anıları görebilirsin. Kendini suçlu, utanmış ve bu utançla birlikte acı çeken halde görebilirsin. İzin ver. Şu anda dans ettiğin bu suyun hepsini çözmesine, arındırmasına ve bedeninden uzaklaştırmasına izin ver. O anılar akıp giderken içindeki yaşam coşkusunun yeniden uyanmasına tanıklık et. Turuncu bir ışığın açıldığını, tutku ve yaratıcılığın akmaya başladığını gör. Senin için yaşam artık bir yük değil, kutsal bir dans. Derin bir nefes al ve verirken ben yaşamı kucaklıyorum de. Şimdi su köklerine kadar ulaştı. Kuyruk sokumundan aşağıya doğru akan bu su, çocukluğundan beri taşıdığın korkuları, güvende olmayışının verdiği kaygıları, atalarından sana geçmiş travmaları çözümlüyor. Ayaklarının altında toprak var. Güçlü ve güvenli. Başından akan bu su, bütün bu yükleri ayak tabanlarından aşağıya taşıyor. Adeta tüm bedenin, tüm çakraların arındı ve son kalan köklerindeki o karanlık bulutları dağıtıyor bu su. Köklerin arınıyor. Kıpkırmızı bir ışıkla güçleniyor.
Ve artık sen bu dünyada sağlam, güvenli ve köklüsün. Derin bir nefes al ve verirken ben güvendeyim de. Şimdi bütün bedenin baştan aşağıya süzülen suyla, ışıkla doldu. Ama daha da derine bak. Suyun her damlası hücrelerine işledi güzel can. DNA'na dokundu. Kalbinde saklı atalarının acılarını bile temizliyor şu anda. Bedeninde, zihninde, ruhunda hiçbir gölge kalmıyor. Tüm karanlık enerjiler, bütün acılar, hastalıkların izleri, unutulmuş, gizlenmiş travmalar, su şu anda tamamını çözüyor, eritiyor, taşıyor. Hepsi ayak tabanlarından dışarı akıyor. Suya karışıp dünyanın merkezine doğru gidiyor. Ayak tabanlarından berrak bir su akıncaya kadar bedeninin tamamından herhangi küçücük nokta kadar karanlık kalmayacak gibi akmasına, suyun seni şifalandırmasına izin ver. Toprak onları sevgiyle alıyor, dönüştürüyor. Senin içinde, bedeninde, ruhunda artık sadece ışık, sadece saflık ve sadece özgürlük kaldı. Derin bir nefes al ve verirken şunu hisset. Sen yeniden doğdun. Sen artık bütünüyle arındın ve sen saf varlığınla özgürce yeniden varsın. Ve hatırla, pozitif mucizelerin kapısını aralamak her zaman mümkün. Sevgiyle.